Evet dostlar, Old Woodland kanalından herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Rize'den döndüğümden beridir yeni bir video yapma arayışı içerisindeyim. Bununla alakalı dedim artık hadi bir video çekelim. Aslında inanır mısınız <laughs> bilmem ama günlerdir video fikriyle alakalı uğraşıyorum ama bir türlü bunu toparlayamadım. Rize'den döndüğümden beridir zihnim birazcık bulanık, sebebini bilmiyorum. Ama böyle bir türlü o tıkır tıkır o dinamik çalışma ya da bir akış içerisine bir türlü giremedim. Evet, aslında bugünkü konumuzun bununla bir ufaktan alakası var. Yani ya da ona da değinebiliriz. Çünkü video içerisinde biliyorsunuz konuşurken konu bir yerden başlayıp çok hızlı bir şekilde başka bir yere gidebiliyor. Bir süredir Pür Dikkat isimli bir kitap okuyorum. Bu kitapta zaten sorunum olan odaklanma becerisini nasıl yitirdiğimiz ve nasıl geri kazanabileceğimizle alakalı. Geldiğimizden <laughs> beridir çok da okuduğum söylenemez. Çabalıyorum diyeyim. Ama aslında araştırdığım konu bunun içerisinde geçen bir başlık. Bir psikoloğun yaptığı bir araştırma ve bu psikoloğa göre insan zorlandığı bir şey yaparken odaklanabildiği an mutlu olur diye. Yani aslında baktığımızda evet haklı, yani zaten haklı demek ki <laughs> kim benim haddime değil ama mesela Rize'deyken gerçekten tatmin olabileceğim bir zorlukla karşı karşıya olduğumu hissetmiştim ve bu bana çok iyi hissettirmişti. Döndüğümden beridir. Nasıl söyleyebilirim? Yani bir türlü tam olarak istediğim şeyi yaptığımı hissetmiyorum. Ruh halim bu sıralar ya da odaklanma sürecim çok değişiyor. Bir şeyler yapmak istiyorum. Bu sıralar, bu bir aydır falan eski çalışma düzenimi yeniden kazanmaya çalışıyorum. Aslında şöyle de söyleyebilirim. Kişisel gelişim olarak kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Buna kitap okumak da diyebiliriz. Gitar çalmak, spor yapmak vesaire vesaire. Ancak tam olarak bir ilerleme kaydedemedim. Yani belki bunun çok hızlı bir şekilde motive olmamla bir alakası olabilir. Çünkü biraz saman alevine benzetebiliriz benim hevesimi, motivasyonumu. Böyle çok hızlı bir şekilde parlıyoruz. İnanılmaz güzel fikirler, planlar, programlar, her şey çok iyi ama birkaç gün sonra bunu bir türlü devamlılığını sağlayamıyoruz. Çünkü çok hızlı sönüp gidiyor. Ben bu sefer bunun olmasını çok istemedim. Çünkü bu gerçekten bir iki günlük bir şey değil. Bir iki haftalık veya bir iki aylık bir şey değil. Bu ömrümün sonuna kadar yapmak istediğim bir hayat tarzı. Bu düzeni bir iki yıldır falan yapamıyorum. Aslında üniversiteye başladığımda bu konuda çok hassas bir dengem vardı. Sporumu da yapıyordum, gayet kitap da okuyordum. Çok güzel gitar çalıyordum mesela ama 2-3 yıldır gerçekten ne spor ne de gitar anlamında hiçbir şey yapamadım. Buna yeniden dönmek istiyorum. Bunları yapamıyor oluşumuzun sebebi belki de artık biraz hani hayattaki profillerimizin değişmesi olabilir. Artık öğrenci değilim. Hayatımla alakalı kendim bir yol çizmek zorundayım ve çok daha büyük sorumluluklarım var artık. Büyümenin hayalimizdeki gibi olmadığını görmek de bazen beni gerçekten etkiliyor. Yani tatmin olamıyorum bir türlü. Ama Bir yandan da yani bunu tatmin olmaya çalışmak ya da böyle bir beklentiye girmek gibi düşünmek de saçma aslında. Tatminliği mutluluk olarak veya haz olarak alalım. Yani mutlu muyum sorusunu <laughs> sorduğumuz anda bile zaten mutluluğumuz kaybolup gidiyor. Çünkü bu zaten an içerisinde o akış halinde edinilebilecek bir hissiyat bence. Kişi mutludur ve bununla alakalı endişe etmez zaten, yaşar gider. Belki biz bununla alakalı çok düşünmeye başladık. Bugün bu videoyu çekmeden önce kısa bir yürüyüş yaptım. Bu arada bununla alakalı da çok güzel bir kitap okumuştum zamanında. Şu an bu kitaplıktadır herhalde ama nerede bulamıyorum. Yürümenin Felsefesi diye. İlerleyen zamanda onunla alakalı da bir video çekerim. Ya yürümek beni çok rahatlattı. Dün defalarca kez bu videoyu çektim aslında ama bir türlü bir yere bağlayamadım. <laughs> Ama aslında bunu bir yandan da yapmam lazım. Bununla alakalı çok fazla düşündükçe içinden çıkamaz bir hale geliyor ve benim için gitgide daha da zorlaşıyor. Evet, ne diyordum? Bu videoyu çekmeden önce yürüyüşe çıkmıştım ve dışarıda malum yaz tatili olduğu için çok fazla çocuk vardı ve çok tatlı oyunlar oynuyorlardı dışarıda. Ve ben buna çok eğlendim. Yani onları biraz oturdum, izledim. O an için hepsi oyuna o kadar odaklanmışlar ki yani oyundan başka bir şey düşünmediklerine eminim. Böyle son zerrelerine kadar oyunla alakalı haşır neşirlerdi. <laughs> Ve bence hepimizin böyle olması lazım. An içerisinde bir şey yaparken bizim de gerçekten sadece yaptığımız şeye odaklanmamız gerekiyor aslında. Bu zaten çağımızın da bir problemi. Ama şu an buna toplumsal olarak bakmaya gerek yok. Kişisel olarak bakmak istiyorum. Bir şeye artık gerçekten odaklanmak ve onu yaparken çok ciddi bir tat almak istiyorum. Bunu herhangi bir beklenti uğruna yapmak istemiyorum. Sadece o an onu odaklanıp yapmak istiyorum ve sonunda işte artık başarı ve getirisi de yanında gelecek bir eklenti olabilir. Zaten muhtemelen bir şeye gerçekten bu kadar odaklanabilirsek sonucu da güzel olacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, ben de artık bu konuda çok fazla düşünmeyi bırakıp bunu harekete dökmeye karar verdim. Bundan sonra bu konuyla alakalı kararlı ve emin adımlarla yürümeye çalışacağım. Bu artık buradan kendime sözüm olsun. Birkaç ay sonra inşallah devam ediyor olursun bu video çekmelere. Çünkü bunlar senin için gerçekten önemli şeyler. Bunu hiç unutma. Hayatımızda asıl yapmak istediğimiz şeyleri hiçbir zaman unutmayalım. Bizi tatmin eden şeyleri bulmamız gerekiyor. Bu şeyleri bulduktan sonra da dikkatimizi ona yöneltip ondan başka bir şey düşünmememiz lazım. Bu konuyla alakalı pek çok kaynak var aslında. Bunu bir tartışma videosu gibi düşünebiliriz. Bu konuyu ben gerçekten aşmak istiyorum ve birbirimize yardımcı olabilirsek bu konuda çok mutlu olurum. Bu konuyla alakalı zamanında problem çekmiş, yani halen çekiyor da olabilir ve bundan kurtulmaya çalışan, bunu çözmeye çalışan arkadaşlar varsa edindiği kaynakları yorumlar kısmında belirtebilir. Bu gerçekten önemli bir husus. Bu konuda birbirimize destek olursak çok daha hızlı aşabileceğimizi düşünüyorum. Ama şunu unutmamamız lazım. Hepimiz çabalıyoruz. Çabamızın dengeli ve düzenli bir şekilde devam etmesi gerekiyor. Kendinizi hor görmeyin. Çok iyi ilerliyoruz ve çok güzel yerlere ulaşacağız. Hayatımızda anlam olarak görebileceğimiz bir şey bulmamız gerekiyor.
Onu bulduktan sonra da, o sizi tatmin eden şeyi bulduktan sonra da onu az da olsa düzenli olarak hayatınızdan çıkartmadan devam etmeniz gerekiyor bence. Bunu yapalım ve bu ilerleyen zamanlarda kendimize de dediğim gibi güzel bir dönüş olur. Dönüp baktığımızda başladığımız noktayı çok daha net görmüş oluruz ve bu bizim için çok daha iyi olur. Ben buna, yani Barış Özcan'ın videolarını aslında çok ilham verici bulurdum. Buradaki işte zinciri kırma, her yıl yapar kendileri de. Benim çok hoşuma gider o video serileri. Belki biz de böyle bir şey yapabiliriz. Yılın geri kalan zamanında zinciri kırmamak ve bununla alakalı devamlı bir şeyler yapmak hususunda bir çalışma yapabilirim diye düşünüyorum. Bakalım, valla konuştukça da mesela <laughs> heyecanlandım aslında. Çünkü çok şey yapmak istiyorum ve ne zaman düşünmeyi bırakıp yapmaya başlasam çok rahatlıyorum. Şu an için bir yere varması gerekmiyor bence. Bunu öğrenmem lazım. Öğrenmem için de yapmam gerekiyor. Bunu bu kadar düşündüğüm zaman kendimi içinden çıkamaz bir haldeyken buluyorum. Çok fazla şeye takılıyorum. Bu videoyu çekmeden önce bile bir sürü ayar yaptım ve şu an bile halen hoşuma gitmiyor olabilir edit yaparken. Ama önemli değil. Bu bir süreç. Süreç içerisindeyken sonucunu düşünmemek lazım. Süreç içinde attığın adımı düşünürsün ve o adımdan keyif alırsın. Ondan da önemli bir şey yok zaten. Evet, yine geldik en zor kısma benim için, kapanış kısmı. Giriş ve kapanışlar zor oluyor. Yine bir sürü bir şey demeye çalıştım, yapamadım az önce. Yol içerisinde olmaya devam edelim. Bakalım bu yollar bizi nereye çıkartacak. Evet dostlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.